İnsanlar konuşmaya devam ediyorlar. Dönüş yolu Cuhfe'ye dört kilometrelik bir mesafe kala konaklamaya pek de müsait olmayan bir yer. Bataklık orası aslında. Su var ama konaklamaya müsait değil. Zaten geliş yolunda orada konaklamamıştır Efendimiz. Öğle vakti ki öğle vaktinde hiç konaklamamıştır. Meselenin ehemmiyetini anlayan, anlayasınız diye bunları söylüyorum. Bir öğle namazı vaktinde Gadir-i Hum denen yerde Efendimiz orada kendisi ile beraber hac için gelen kafileyi konaklattırıyor. Öğle namazını eda ediyor. İnsanların huzuruna çıkıyor. İlk okuduğu ayet Maide suresinin üçüncü ayetidir ki o ayet Arafat'ta nazil olmuştu. El yevmu ekmeltu lekum dinekum ayeti. Bazıları Efendimiz orada okuduğu için özellikle Şia bu ayete başka anlamlar da yüklediğinden dolayı ayetin orada nazil olduğunu söyler ama bu doğru değil. Onlarca sahabenin şehadetiyle bu ayet Arafat'ta nazil olmuştur. Efendimiz aleyhissalatü vesselam da halen Cebrail tazeliği üzerinde olan o ayeti orada okumuştur. Okuduktan sonra Zeyd bin Erkam rivayet ediyor Müslim'de buradan sonrasını bize. Ey Müslümanlar diyor, size kendimden sonra iki emanet bırakıyorum. Biri Allah'ın kitabı, biri ehli beytimdir. Allah hakkı için sizi uyarıyorum, ehli beytime sahip çıkın. Ehli beytime sahip çıkın iki kez. Hakimin Müstedrek'indeki geçen ders bu hadisleri okuduk. Zeyd bin Erkam'dır yine rivayetin sahibi. Orada lafız biraz daha değişiktir. Size Allah'ın kitabıyla ehli beytimi emanet ediyorum. İkisi Kevser havuzuna kadar birbirinden ayrılmayacaktır. Lafız böyle geliyor. Bunları söylüyor Efendimiz. Sonra Hazreti Ali yanına çağırıyor. Ali'nin sağ elini sol eliyle tutuyor Efendimiz ve kaldırıyor şöyle havaya. Bakın hadiseyi bize nakleden sahabiler bir ayrıntı söylerler. Nedir biliyor musunuz? İkisi ellerini havaya kaldırdıkları zaman biz koltuk altlarındaki beyazlığı gördük diyorlar. O kadar kaldırmış Efendimiz. Ali o güne kadar o eli hiç indirmemiştir. Hak ve hakikat adına Ali'nin eli hep havadadır. Bir iş mi var ortada? Ben ya Resulallah deyip ortaya atılmıştır. O gün hak adına havaya kalkan o eli Peygamber aleyhissalatü vesselam elinin içine alıyor, havaya kaldırıyor.
Söze dikkat buyurun. Ben kimin Mevlası dostuysam Ali de onun Mevlası dostudur. Allah'ım Ali'ye dost olana dost, düşman olana düşman ol. Sevgi, muhabbet daha ne olsun Allah aşkına? Neyle anlatılabilir? Bunun ötesinde başka bir şey anlatılabilir mi? Allah Resulü'nün Hazreti Ali'ye duyduğu muhabbet onlarca rivayette vardır da şu rivayet bambaşkadır. Sahabe diyor ki bu sözler biter bitmez başta Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer olmak üzere herkes Ali'yi tebriğe koştu. Öyle bir şeydi ki bu Ali için düğün bayramdı. Herkes Ali'yi tebrik etti. Ve o günden sonra münafıklar dışında hiç kimse Hazreti Ali'ye düşman olmadı.